Merhabalar Horoz Medya ailesi. Bugün Oduncuoğlu Pide'deyiz. Yanımızda otuz üç yıllık ustamız Mustafa abimiz var. Mustafa abiyi tanıyalım önce. Mustafa abi, bize kendinden bahseder misin?
Bunlar otuz iki otuz üç sene önce bu mesleğe başladım. Bu mesleğin aşkıyla devam edip gidiyoruz.
Kaç yıldır işletiyorsun sen burayı?
Ben de buraya devralalı bir buçuk iki sene oldu ama ben kendim tabii başka bir yerde ustalığımı yaptığım için buraya artık kendi işimiz olaraktan devraldık.
Burası kaç yıldır varmış?
Biz burada dördüncü kuşak olaraktan geçiyoruz. Her kuşağımızın kırka kırk beşer sene düşünsen yüz elli yılı falan yanaşıyor yani buranın tarihi. Evet, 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 evet.
Mustafa abicim, şu an kaç kişi çalışıyorsun sen? Kaç tane ustan var senin burada?
Evet. Benle beraber beş kişiyiz. Beş kişi çalışıyoruz, evet.
Sıcakta nasıl oluyor burada?
Ya, sıcaklık her taraf sıcak olduğu için bizi pek etki-, etkilemiyor. Tabii ki yani bunun bir zorlukları var ama e, aşılmayacak bir zorluklar değil. Yani e, fırının sıcağı, dışarının sıcağı pek etki yapmayacağını zannetmiyorum. Biz usta olduğumuz için, yani bu işi ilk başlamış olanlar için o burası çok sıcak, çok bunaltıcı diyebilirler ama biz kendimiz usta olduğumuz için bizi etkilemiyor.
Peki şu an Kaleiçi Çarşısı'nın sence ne eksiklikleri var? Var mı sende gözüne batan bir şeyler?
E, şu anda yani esnaflarımız, e, Kaleiçi esnafı olarak hepimiz güler yüzlüyüz. Ama neden bu büyük mesela A V M'lerin açılmaları bizi biraz halkı buraya sokmamaya başladı gibime geliyor bana.
Geçen gün bir yerde konuştuk biz bunu. Kale içinde hediyelik bir şey alabileceğimiz bir yer yok. Mesela başka şehirlerde bunların ayrı sokakları var diye bir sohbet gerçekleştirdik. Siz nasıl bakıyorsunuz buna?
Öyle ufak tefek bir eksikliklerimiz var ama genelinde de yani, e, her ne istesek mesela düğün kıyafeti olsun, yeme içme şey olsun, her şeyimiz yani kale içinde mevcut, ayakkabı her şey var yani.
Fiyatlarınız nasıl peki dükkanınızda?
Fiyatlarımız yani çok şeyli değil. Zaten listeyi uygulamıyoruz zaten. Gelen fiyat listesini uygulamıyoruz. Yani bir buçuk kıymalıyı yetmiş liradan veriyoruz. Yani, e, kuşbaşı kaşarı dersen seksen beş liradan, ballı cevizli tarhana dersen doksan doksan beş liradan veriyoruz. O kadar çok abartı olacağını ben inanmıyorum yani.
Ustam, peki pide yapmanın püf noktaları nelerdir? Bir de ondan bahsedelim biraz.
Yani böyle bu sıcak ortamlarda hamuru yoğururken mesela soğuk su muhakkak ki kullanacaksın.
Peki takipçilerimize neler söylersiniz? Sizi nereden bulabilirler?
Mesela kimi sorarsanız sorun mesela esnaf olaraktan Oduncuoğlu pide nerede diye her arkadaşımız bizim burayı göstereceğine ben eminim, bilinen bir yerdeyiz ama gelip de mesela sizi, sizi takip etsinler. Memnun kalacaklarına yüzde yüz ben eminim yalnız.
Bugün Oduncuoğlu Pide'ye geldik. Mustafa ustamızla konuştuk. Ondan güzel bilgiler edindik. Bizi izlemeye devam edin.